Bu sıralamalardan dolayı arkadaşlarım büyük bir şok yaşadılar.
Evet.
Sayısalcılar ve eşit ağırlıkçıları çok vurdu. Ne diyorsun? Hızlıca alayım mı?
Evet, e, iki bin on dokuza göre değerlendirirsek e, sayısalda e, tabii ki testlerin ortalamasına göre özellikle A Y T, matematik ve kimyada ortalama artması, T Y T'de fen te-, testinde ortalama artması nedeniyle daha çok e, sayısalda yığılmanın olduğunu görüyoruz bir yüz eklime giren öğrenci sayısı.
Hı hı.
Yani geçen sene otuz altı bininci olan bir öğrenci e, diyelim dört yüz yirmi beş puan yapmışken bu yıl otuz altı bininci olan bir öğrenci dört yüz yetmiş iki puan yapmış.
Hı hı. Evet.
Yani puanlarda artış var ama sırala, sıralamada bir hayal kırıklığı oldu. kırk bininci beklerken seksen bininci oldu özellikle sayısalda.
Evet.
Kısmen eşit ağırlık ve sözelde de var e, bu, bu durum. O yüzden sayısal adayların özellikle daha çok geniş aralıklı tercih yapmaları gerekiyor. Yani ben seksen bininciysem yirmi binlerden, otuz binlerden başlayıp düşebildiğim kadar yani e, yani
Nereye kadar düştü mesela? En çok sorulan soru bu. Sayısalcılar için söylüyor hocam bu arada.
şimdi şöyle Alev,
Yani yüz, tabii ne biliyorsa yüzde yüz insin, her sene söylüyoruz.
evet, şimdi şöyle bir durum söz konusu. Ee, bir kez başarı yirmi dört tercih hakkımız var. Çok sıkışık değilsek yani bir beş tercihimizi başarı sıramızın üstünden, hatta hayallerimizi e, süsleyen bölümleri, programları, üniversiteleri yazabiliriz.
Hı hı.
Ama kendimizi garanti altına almam, almak istiyorsak, yani ben bu yıl mutlaka bir yere yerleşmek istiyorum diyorsak, e, seksen binsek yüz bin, yüz yirmi bin, yüz yirmi binlere kadar inmemizde fayda var.
İnmemiz, evet.
E, bu çok önemli.
Hocam çok net söylüyor bakın, bu sene çok önemli.
Özellikle sayısalcılar çok dikkat etsin. Eşit ağırlıkta da şunu öngöremiyoruz. Şimdi sayısalda yığılma var. E, bu nedenle yapabilirler.
Çok fazla eşit ağırlık tercihi de yapacaklar.
Çünkü mühendislik olmayacak, tıp, diş hekimliği olmayacak.
Evet.
Hukuk, iyi üniversitelerin işletme iktisatlarına yönelebilirler. Bunu da öngöremediğimiz için eşit ağırlıklara çok temkinli olsun. Hatta sözeller bile temkinli olsunlar.
Evet. Onlara da eşit ağırlıkçılar gelecek.
Yani bu bir zincirleme.
Bu böyle domino taşı.
Evet.
Evet.
Zincirleme yani.
Hı hı.
İstek sırasına göre yirmi dört tercih hakları var. Zaten e, YÖK Atlas'ın bir programı var.
E, dün akşam güncellendi sevgili arkadaşlar YÖK Atlas.
Evet.
E, artık e, bu son verilere göre, son kontenjan artışlarına göre kullanabiliriz. Onu bol bol kullanacağız.
Evet. Bu şekilde yani zaten e, alt temkinli bir yıl.
Temkinli bir yıl.
Çok dikkat etsinler.
Tamam. Hı hı.
Ama istemedikleri yerleri kesinlikle yazmasınlar.
Yazmasın.
Bu kez geldiği zaman ortaöğretim başarı puanı bir sonraki yıl yarısı kesilmiş oluyor. E, istedikleri programlara yer versinler tercihlerinde.
Evet.